Kazakistan'ın Kiril alfabesinden Latin alfabesine geçiş süreci devam ediyor. Bu süreçte kırktan fazla alfabe nüshası incelendi. Bu yılın Ocak ayındaysa otuz bir harften oluşan Türk alfabesinin neredeyse aynısı olan yeni Latin alfabesi tanıtıldı.
Bağımsızlığını bin dokuz yüz doksan birde kazanmasına rağmen bin dokuz yüz kırktan bu yana birçok eski Sovyet ülkesi gibi Kazakistan'da Kiril alfabesini kullanmaya devam etti. iki bin on yedide kurucu Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev'in kararıyla ülkede Kiril'den Latin alfabesine geçiş süreci başlatıldı. Ancak bu süreç kolay olmadı.
Alfabe değişikliği aslında sadece e, dil uzmanlarının, filologların e, ilgi alanına giren bir konu değil. Konunun uzmanı olmayanlar ya da coğrafyanın uzmanı olmayanlar için e, yani kanun olarak kabul edersiniz ve değiştirirsiniz gibi bir e, bakış açısı da oluyor bazen. Aslında bu böyle değil. Bu çok farklı e, yönleriyle ekonomik tarafı var, siyasi tarafı var, bunun uluslararası ilişkiler boyutu var, tarihi arka planı var. Dolayısıyla e, biz e, bir bakıma Kazakistan'da bu geçiş sürecine de şahitlik ediyoruz.
Profesör Doktor Bülent Bayram, Türk dünyasının ortak bir Türk alfabesinde buluşması için zaman tanınması gerektiğini ifade etti. Bayram, Kazakistan'ın ortak Türk alfabesine doğru ilerlemesinin çok ciddi ve güzel bir gelişme olduğunu belirtti.
Bugün her dil bir bakıma bir medeniyeti de temsil ediyor. Dolayısıyla Kazakistan'ın bu farklı versiyonlar sunuldukça özellikle ortak Türk alfabesine doğru güncellemelerin yapıldığını görüyoruz biz burada. Türk dünyasının ortak alfabe kullanımı bakımından çok tarihi bir döneminde bu coğrafyadayız. Bu bizim için önemli.
kırktan fazla alfabe nüshasının incelendiği Kazakistan'da iki bin yirmi bir yılının Ocak ayında yeni Latin alfabesi tanıtıldı. Türk alfabesinin neredeyse aynısı olan ve otuz bir harften oluşan yeni alfabe iki bin yirmi üç iki bin otuz bir yılları arasında kademeli olarak kullanılacak. Yeni Kazak alfabesi ülke ambleminden ders kitaplarına kadar her alanda uygulanacak.